Brainrot Run başlıyor. Oyuncu aile pa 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 pa.
Evet canlar, bak burada Tung Tung Sahur'un değişik bir hali var. Bunlardan toplayacağız, rakipleri yeneceğiz.
Tang tang sahur. Arkadaşlarıyla birlikte de
Rakipler kim olacak bilmiyorum. Bak beş kişi bir anda topladık.
tang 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 sahur.
Tung tung tung. Güzel, anahtarı da topladık. Bu karakterleri yenmemiz gerekiyormuş.
Tung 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 sahur.
Süper.
Tang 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 tang.
Trallallero trallallà.
Birleştirince ne oldu? Tralala tralala.
Trallallera trallala.
Trallallero tra trallallero trallallà.
Güzel güzel. Bunları birleştirince ne olacak değil mi? Ben önce şu üçüyle bir yapalım canlar.
Bye.
Vay. E biz güçlüyüz tabii ki.
E biz yendik.
Rahat yeneceğiz zaten. Yeneceğimiz zaten belli.
Ha, şu arkadakiler bizden, onlardan da değil.
Onlar koruma askeri.
Anladım.
Onlar koruma askeri. Güzel güzel, gönder gelsin dostum. Birle birleştire birleştire yapabiliyor muyum da çevirebiliyor muyum? Çevir.
Trallallera trallala.
Süper, düzgün bir şey gelsin lütfen.
Para.
Kötü. Sanırım en kötüsü geldi. Challenge de yapabiliyorum.
Para bizde değil.
Level, level yedide. Güzel.
Bak oraya vurursan diyor.
Süper. Süper. Oraya gidersen gider.
Alırım bir tanesini senden diyor.
İkinci anahtarı da aldık. Bak bunların tipini de değiştirebiliyoruz sanırım. Güzel. Onu da aldım.
Daha tung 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 tunga benzer bir şey olsaydı keşke.
Ya bunlar da böyle yapmışlar dostum.
Trallalle trallallero
Trallaliro
Bildiğin
trallallero
tralala.
tralala tralala şeyi var.
trallallà.
Orada arkaya bir şey alabiliyormuş.
Tung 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 sahur. Trallall Chimpanzini bananini.
Bu ne? Şempanzini bananiniler de bir şey atacaklar.
Şempanzini bananini.
Lirili larila.
Liri li la li la.
Lirililarila.
Lirili lari lirili larila.
Liri la li la li li la.
Tamam güzel. Şempanzini bananini de bak kemik atıyor. Şey e, balık kemiği atıyor.
He, sen keşke muz kabuğu falan atsaydın.
Güzel. Aynen. Ya bu, bu şekilde yapmışlar.
Balık kemiği ne alaka?
Gönder gelsin dostum. Bayağı iyi para biriktiriyoruz.
Trallalere tralala.
Hep bunlardan toplayarak başlıyorum da sanırım level geçtikçe bu da değişecek.
Tung tung tung.
Tung tung üç oldu.
Ya bir
Bak şimdi güzel bir şeyler açabileceğim sanırım.
bir pır pır patakim olsunlar ya.
Aynen. Bundan sonra da onlar olacak sanırım. Bildiğimiz onlardı.
Pır pır
Güzel.
Trallallero trallallero trallallà.
patakim çok seviyorum.
Güzel.
Chimpanzini bananini.
Bunları birleştirince ne oluyor?
Bombardiro crocodilo.
Oo.
Bombardiro Krokodilo.
Bombardiro kapırkulu.
Güzel. Bunu da birleştirelim.
Lirili la udin din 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 dun ma din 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 dun.
Liri li la li la.
O din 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 matin din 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 oldu.
Udin din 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 dun ma din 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 dun.
Güzel. Şöyle bir başlayalım, sonra hadi geçeriz.
Udin din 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 din. Fight.
O din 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 kaslı ya, bak nasıl vuruyor. Bu da ne atıyor? Bomba mı atıyor?
Evet, o arkadan bir işte bomba değil ya, bom, bomba diyor.
Bombardiro Krokodilo fare atıyor. Aynen, fare şeklinde atıyor ama.
Fare bombası.
<laughs> Güzel canlar, aç.
Üç anahtar var. Oo çok iyi.
Çok iyi para geldi. Bir şey söyleyeyim mi?
Hani değiştiriyorduk?
Çok iyi para geldi. Bakayım değiştirebileceğim bir sonrakinde.
Tung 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 tung.
Ya sanırım bunların levelini güçlendirebiliyorum diye düşünüyorum. Her bölümde anahtar olması çok güzel olmuş canlar.
Tung tung sahur. Tung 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 sahur.
Bundan sonra ne gelecek acaba?
Trallal trallal trallallero
Tra
Güzel. Şunu da şöyle
trallallà.
tra
birleştir.
Trallal lirili la lirili lari udin din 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 brr patapim.
Lirlilerle.
Pır pır patakim geldi.
Bır bır patakimi de farklı yapmışlar bayağı.
Evet, hiç benzetemedim bırbıra.
Güzel.
Öbürleri yine bir nebze benziyor.
Aynen ama yine de tipleri değiştirmişler ve rahat bir şekilde yeniyoruz canlar. Çok da zorlanmıyoruz. Bizim için kolay.
Bir kere bır bır patakimin şöyle bir burnu var bak şöyle.
<laughs> Kocaman değişik bir burun yapıyorlar. Güzel güzel, paramız çok olmuş bak, harcamamışız onu.
<laughs>
Burada harcayabiliyor muyum? Aha harca.
Ne bu?
Ne oldu?
Ne aldık?
Level iki yaptım da level nasıl? Ne oldu?
Kimin leveli iki oldu?
Tam leveli yükselttim ama niye?
Ha.
Aa, hayır, level geçtiğim için buradan para toplamışım. O bana gelmiş o para.
Ha.
Sanırım.
<laughs>
Ya emin değilim, level yedide challenge da oynayacağız. Onlar ne, kötü mü? Bunlar al.
Bunlar dövecekler.
Aa, aynen değişmiş bak. Yoksa geçemezsin diyor. Şuraya dokunma, dokunmayın tabii.
Bir sekiz tane tung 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 tung.
Güzel. Süper. Şunları birleştireceğim.
Trallallero trallallà.
Yine yapabileceğim kadar en iyisi yapmaya
Trallallero trallallero
Trallalera trallalla.
çalışacağım canlar.
trallallero trall liri li lari la.
Liri la la.
Lirilerle.
Liri li lari la. Udin din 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 du.
Güzel.
Din din din.
Bak.
Boneca ambalabu.
on iki bir şey. Bonika falan dedi de artık şey zormuş. Benim arka tarafa şunlardan koymam lazım.
Bim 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 panzini bananini. Bombardiro crocodilo.
Şempacini bana.
Bombardiro bombardiro crocodilo.
Güzel. Güzel. Şimdilik böyle kalsın. Diğer bölümde de bunları birleştireyim canlar.
Huhu.
Baksana bombardilolar da iyi bayağı. Krokodillalar.
Onlar yeterli ya.
Güzel. Güzel.
Krokodilli olduktan sonra.
Ya kolay kolay zaten yenilmeyeceğim kesin gibi bir şey canlar. Gönder gelsin dostum. Güzel para da kazanıyoruz.
Krokodilli olduktan sonra bizi kimse yenemez.
Bu ne? Boss geldi. Bunları birleştireyim o zaman.
Oo, tam yenebilir sözümü geri aldım.
Bombombini bombombini gusini.
Bom bom dini guzini bu. Birleştirsem mi acaba, böyle mi kalsa?
Yok, böyle kalsın.
Tung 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 sahur.
Güzel. Bunları da şöyle yapalım canlar.
Tung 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 sahur.
Trallallero liri li lari la.
Yine tüm şansımı zorladım da yenilir miyim bilmiyorum. Aa bir dakika. Hayır hayır hayır. Tamam güzel, yeniyormuşum.
Biz onu yeniyoruz.
Şu önde yaptığım var ya, o bayağı tuttu canlar.
Tam sözümü geri alıyorum. Bize kim karşı koyabilir?
Bize kimse gerçekten karşı koyamazmış. on bin para veriyor. Çok iyi para verdi.
Çok iyi.
Süper süper.
Ne yapacağız biz şimdi bu on bini?
Bunları da harcayacağız. Boss fight. Güzel. Bunlar geldikçe de bildirim verecek. Bak şu an boss fight yok şu an.
Tamam.
Level yirmide açılacak sanırım. Güzel canlar, aynı devam. Artı üçü alalım. Bu da güzel olmuş.
Hmm, sayılarla ilerliyoruz.
Aynen ama eksiler var ya. Eksilerin olması çok kötü olmuş. Şu eksi iki yapacak bir şey yok.
Ya işte mesela gelip çatış çatan şeyler vardı ya. Tung tunglar.
Onlar da aynı aynı mantıkta zaten.
Onlara gitmiş gibi düşünebiliriz.
Kesinlikle kesinlikle canlar ama yükseltme artık daha zor olacak. Şöyle verelim, on bin parayı harcayalım.
Tung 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 tung.
Güzel bir tane. Ay fight'a bastım. Birleştirme yapacakken fight'a bastım da neyse, burayı da yenelim. Burayı da rahat yeneriz.
Baksana bayıldılar yazık yazık.
Ya çok sürmüyor canlar. Dediğim gibi güçlü olduğumuz için rahat yeniyoruz buralarda.
Bunlar bizimkiler gibi değil ama. Hep böyle bir zombi, koca gözlü, bir şeyli.
Aynen. Ya bunlar da farklı. Bak günlük challenge'a geçtik.
Niye?
Tamam bilmiyorum.
Biz neden öyle bir şey yaptık?
Bir şey söyleyeyim mi? Yenildik challenge'da. Birleştirmediğim için yenildim.
Evet.
Birleştirmem gerekiyormuş, yapamadım. Tekrar dene. Birleştirmem gerekiyordu.
Dın dın dın.
Tamam. Tamam, burayı birleştirelim. Ya birleştirmediğim için yenildim tamam. Bak gördün mü?
Pır pır patakim.
Pır pır patakim çok vuruyor, yenilmiyor.
Evet.
Güzel. Buradan da sanırım güzel bir para kazanacağız canlar. Mantığı basit en azından.
Pır pır patakim her şeyi kazanır.
altı bin para da buradan geldi bak. O çok iyi oldu. Güzel canlar. Şimdi gidip tekrardan güçlendirmeleri yapmak istiyorum. Olabildiğince fazla götüreceğim.
Gelin kardeşler. Tung tung tung. Bak her birine kadar tunglayacağım.
Güzel güzel. Tung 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 tung.
Tung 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 tung.
<laughs> Sahur.
Sahur.
<laughs> Bunlar işte sahura kalkmayanlar sahura uyandırıyor. Çok saçma mantığı canlar ama yapacak bir şey yok.
Tung tung tung. Bunun böyle olduğunu kim söyledi? Bunu biz bulduk.
Ya bak tankıtı tankıt tankıtı tankıt vuruyor ya.
Tamam işte bunu biz bulduk.
Öyle mi diyorsun?
Kim bu
Şunları bayağı bir güçlendireceğim.
Trallallero,
Ben öyle duymuştum.
Li li la li la.
Lirililarila.
Lirili la udin din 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 dun.
Güzel güzel. Bayağı bir güçlendirdik.
Udin din din.
Şunları da alalım canlar.
Pır pır patakim dum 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 dum.
Hatta parayı da harcayalım. Çünkü yeni karaktere geçmek istiyorum.
Tung tung sahur.
Bir şey söyleyeyim mi? Geçemedim. Bir tane daha olması gerekiyor.
Geçemedim.
Neyse burası zaten bayağı iyi canlar. Direkt yenecek.
Pır pır patakim.
Süper, gönder gelsin. Değil mi? Zorlanmadık. Rahat bir şekilde yendik.
Sevinçleri de çok çirkin ama.
Şimdi anahtar açacağım. Oradan da güzel para gelir. Bir sonrakinde sanırım artık yükseltiriz diye düşünüyorum. Güzel, aç dostum. Oo, of, paralar çok iyi geldi.
Ohoho, çok iyi.
Aa, burada ne yapacağım?
Ee, aa, atlayacağın yer varmış.
Ha, zıplayacağım. Tam zıplama varmış. Şurayı topla dostum komple. Bir şey söyleyeyim mi?
Şankiler tung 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 diye zıplayın.
Diğerine göre bayağı iyi gittik burada. Ay iki tanesi gidecek ama.
Aynen. Tung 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 diyerek zıplayın. Hadi bakalım.
Güzel güzel güzel. Şunları ver dostum.
Bak tung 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 tung.
Tink tink tink.
Tamam, bir taneyi geri aldık. Hadi.
E yani yapacak bir şey yok. Bunları bir birleştirelim. Bir dakika.
Lirili larila.
Li li la li la.
Şöyle birleştirebildiğim kadar birleştirmek istiyorum canlar.
Lirili
Li li la li la.
Tamam.
udin din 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 dun.
Oldu sanırım. Bak geçeceğim sonrakine.
Din din dun. Boneka capu capu
Aa, Cappuccino Assassino.
Aa, cappuccino.
Bayağı iyiymiş. Tamam şunları birleştirelim.
Panzini banan pan panzini bananini.
Güzel. Bunları şöyle birleştirelim canlar.
Şempanzini bananini.
Ay bir tane daha lazım ya. Neyse olmadı.
Bombombini gusini. Glorbo. Frutto
Lorbo.
Glorbo. Frutto frutto.
Ama öndekilerimiz az ya.
Güzel güzel. Aynen.
Bunlar yenilebilir.
Ay bunlar ama baksana şu şey çok iyi oldu. Diğeri çok iyi oldu.
Cappuccino.
Güzel güzel canlar, gönder gelsin. Bir bölüm daha bakmak istiyorum. Çünkü çok tatlı ilerliyor oyun. Tamam bir bölüm daha bakacağım. Son bölümüm. Artı on.
Geliyoruz.
Ay artı on alacağım da ne olacak? altı tanesi gidecek. Ya böyle çok veriyorsa e çok veriyorsa gidiyor yani garanti.
Geriye kaldı bize dört. Kaldı geriye dört.
Tamam bu artı beş güzel olacak ama yine on taneyle gireceğim.
Na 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 na.
Arada ha, güzel geçirdim güzel geçirdim sorunsuz. Süper canlar. Şöyle şunları birleştirelim. Arka taraftakileri değiştirmek istiyorum.
Trallero, trallero.
Tam bir tane daha hatta koyamadığım varmış. Bunu böyle yap. Bunu böyle yap. Bunu böyle yap. Bunu böyle yap. Bunu böyle yap.
Li la li la li la la li la li la.
Güzel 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 güzel.
Udin din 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 dun.
Peki şu arka... Ay yanlışa bastım. Yapacak bir şey yok. Artık böyle savaşacaklar.
Ya.
Güzel ama zaten güçlüyüm.
Evet.
Canlar burayı da rahat bir şekilde yendim. Cappuccino Assassino var ya mahvediyor.
Evet.
Devamı gelsin isterseniz güzel bir beğeni atmayı, kanala abone olmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın.